İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri hangi ilmi eksik bıraktı da Caferi Sadık Hazretlerine varmasaydım hüsrandaydım diyor. İmam-ı Şafii Hazretleri, İmam-ı Ahmet bin Hanbel Hazretleri, ikisi de mezhep sahibi. Çoban olan Şeyban-ı Rai Hazretlerinin dizinin dibine oturup da neyi tahsil ettiler? İlmi olmayan Şeyban-ı Rai'den ne aldılar? Öteki taraftan Ümmü Sinan Hazretleri adı üzerinde ilmi olmayan ümmi zat demektir. Dönemin dev alimi Niyazi Mısri Hazretleri kendisine müntesip olduğu neyi tahsil etti? Öyle diyor ya Niyazi Mısri Hazretleri. Savmu salat hac ile sanma zahit biter işin, insanı kamil olmaya lazım gelen irfan imiş. Siz Kur'an ilmini bir hocadan, hadis ilmini bir muhaddisten, İslam hukukunu bir fakihten öğrenebilirsiniz. Ama insanı kamil olabilmeyi ancak bir mürşidi kamilden tahsil edebilirsiniz.